Evet arkadaşlar, ben de size dağda başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Arkadaşlar, bir gün bir tane tarlanın yanında oturuyorum. Hayvanlar tarlaya girmesin diye. Neyse, kendime oturdum, böyle dalmışım kendime. Bir baktım önümde bir tane serçe uçuyor. Bir kuş. Renkliydi ama ben dağda ilk defa öyle bir kuş gördüm. Bir baktım benim önümde uçuyor ya, ben de kendi kendime dedim bu benim önümde niye uçuyor? Benden niye korkmuyor? Sonra uçup uçup bana doğru yavaş yavaş böyle yani hareketler bir şey yapıyordu. Dikkatimi çekmeye çalışıyordu. Ben de bir baktım meğersen yerde bir siyah yılan yavaş yavaş sürünerekten bana doğru geliyor. Bu kuş da ben onu göreyim diye dikkatimi çekmeye çalışıyor. Yani demek istediğim, kurban olduğum Allah öldürmeyince öldürmüyor. Belki o gün o kuş orada uçmasaydı o yılan da beni ısırırdı. Ben de şu an burada konuşamazdım. Doğru yoldan hiç kimse şaşmasın, hiç kimse kaybetmez.